Amcan size 3 tane MP3 player aldı. Kıvılcım da hepsine el mi koydu?
Aynen öyle. Gıcık şey. Kışkırtmış hemen yengemi.
Ya üstelik amcam ona da almıştı.
Üstelik onun önceden de vardı bir tane MP3 çaları.
Ya iyi ama 5 tane MP3 çalarla ne yapacakmış ki?
Hiçbir şey. Sırf kötülük olsun diye işte.
Allah Allah, hiç mantıklı gelmiyor ya.
Sen de yani Ozan. Sence Kıvılcım'ın kötülük yapmak için mantıklı bir sebebe mi ihtiyacı var?
Ya ne bileyim canım, biraz saçma geldi işte bana ya.
Selam millet. Ne oldu Kıvılcım? MP3 çalarına hava atmaya mı geldin? Hava atmak mı?
Ay boşu boşuna uzatmadan gidebilirsin Kıvılcım. Biliyoruz bir sürü MP3 çaların var ve çok zenginsin.
Aa Selin'cim, olur mu hiç öyle şey? Bak şunu sakın unutma ki insanları zengin yapan sahip olduğu eşyaların çokluğu değil, insanlara duyduğu sevginin büyüklüğüdür. Kudrettir yani. Bak ben size MP3 çalarlarınızı getirdim. Ah bu senin, bu da senin. Ay nasıl yani? Sen şimdi bunları bize mi veriyorsun? Tabii ki size veriyorum. Çünkü bunlar sizin. Unuttunuz mu? Bunları size babam aldı.
Kıvılcım sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Daha bu sabah yengemle birlikte el koymadınız mı bunlara?
Ay benim tatlı kuzenim, bu kadar ciddiye alacağınızı bilsem hiç kalkışmazdım böyle bir sürprize. Sürpriz mi? Evet. Ben sabah Aslı'ya, yani anneme dedim ki bir sabah bunların MP3 çalarlarına el koymuş gibi yapalım. Sonra ben bu MP3 çalarların içine böyle güzel güzel şarkılar yükleteyim. Öyle veririm dedim. Hatta Nazlıcığımınkine o kadar güzel çocuk şarkıları yükledim ki. Sahi Nazlı nerede?
Orada arkadaşıyla oynuyor.
Hani nerede? <gasps> Nazlı, Nazlıcığım gel buraya bir tanem. Koş koş. Koş. Koş kız koş koş. Gel. Oy oy ben yerim senin o boncuk boncuk maviş gözlerini. Ne kadar tatlı değil mi Ozan abisi? Şuna bak. Al Nazlıcığım, bu senin MP3 çaların.
Leyla abla, Kıvılcım ablaya ne oldu?
Bilmiyorum Nazlı ama düzelmeden al bence. Gel Nazlıcığım gel. Gel. Canım kuzenim benim. Bu MP3 çalarına o kadar güzel çocuk şarkıları yükledim ki teneffüslerde falan dinlersin, tamam mı? Tamam. Nazlıcığım senin ayakkabının bağları çözülmüş. Dur ben onları bağlayayım. Oyun oynarken falan düşersin sonra. Hadi şimdi sen oyununa devam edebilirsin. Neyse çocuklar, ben de artık kaçayım. Daha Behlül abiye paspasta falan yardım edeceğim. Size iki sevimli çift baş başa kalın. Neyse çocuklar, derste görüşürüz. Öptüm sizi ben. Okuldan sonra sinemaya gidecek miyiz?
Ya güzel bir polisiye gerilim filmi gelmiş. Ona gidelim. Neydi adı?
Yok ya, romantik komediye gidelim.
Evet bence de. Zaten Kıvılcım ve Aslı yengeyle yeterince gerilim yaşıyoruz evde.
Bence de. Selin, Leyla.
Kıvılcım dedik, Kıvılcım geldi.
Ay sakın söylemeyin sinemaya gideceğiz diye. Peşimize falan takılır şimdi o.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz okul çıkışında?
Hiç sinemaya gideceğiz de gerilim mi olsun komedi mi olsun ona karar veremiyoruz.
Erdem!
Erdem! Erdem! Gerçekten mi?
Gerçekten Kıvılcım, gerçekten.
Ay ne güzel, gidin gidin. Selin'cim sen akşam bana filmin konusunu falan anlatırsın. Ben de konusunu beğenirsem daha sonra giderim. Ama romantik komedi olsun. Ben gerilimden fazla hoşlanmıyorum da. Beni birazcık olsun tanıyorsunuz değil mi?
Hayatım korktuğun kadar yokmuş galiba.
Ay Kıvılcım bak sinemaya gidiyorlarmış, sen de gitsene.
Saçmalama Dilara. Onlar çift olarak gidiyorlar. Ben niye gidip rahatsız edeyim ki onları?
Ama...
İrem Sucuğum senin söylemek istediğin bir şey var mıydı?
Hı hı, biz de okuldan sonra huzur evine gideceğiz.
Huzur evine mi?
Huzur evine mi?
Hı? Kızlarla huzur evine gidip böyle yaşlara kitap falan okuyacağız. Huzur mabında.
Gerçi nasıl olacaksa bilmiyorum ama biz yaşlılara gıcık oluruz değil mi Kıvılcım?
Dilara'cığım bir daha öyle bir şey duymayayım senden. Unutma ki yaşlılara saygı uygarlık belirtisidir. Neyse hadi biz de çantaları alıp çıkalım. Görüşürüz çocuklar. Haydi kızlar.
Eğer Kıvılcım'ı biraz tanıyorsam kesinlikle yalan söylüyor. Huzur evine falan gidecekleri yok bence.
Selin'cim biraz abartıyorsun ama.
Ne yani, sen onların böyle bir şey yapacağına inanıyor musun Ozan?
Neden yapmasın canım?
Çünkü o kötü biri.
Ya belli ki kötülükten fayda gelmeyeceğini anlamış. Değil mi abi?
Evet, Erdem'e katılıyorum. İnsanlar değişebilir sonuçta.
Evet Ozancığım, insanlar değişebilir ama Kıvılcım değişemez.
Evet, herkes iyi biri olabilir ama Kıvılcım değil.
Bence Kıvılcım'a karşı biraz fazla önyargılı davranıyorsunuz kızlar.
Ozan bugün bana ikinci kez önyargılı değilsin yalnız, dikkatini çekerim.
Öylesin ama hayatım.
İyi o zaman. Göreceğiz bakalım önyargılı mıyım değil miyim. Gidiyoruz.
Nereye?
Huzur evine tabii. Bakalım doğru söylüyorlar mıymış?
Hani sinemaya gidecek?
Ay boş verin sinemayı. Huzur evinde daha güzel bir film var.
Evet, adı da kız arkadaşına önyargılı diyen çocuğun morarması.
Ay ay Kıvılcım dursana, ayakkabımı bağlayacağım. Ay sen ayakkabını bağlamayı bilmezsin ki Dilara ya. Ay doğru söylüyorsun, unuttum.
Kızlar.
Ozanlar arkanızda.
Nerede?
Arkanızda.
Kızlar buraya bakıyorlar. Kalk Yavrum, kalk kalk kalk.
Kıvılcım.
Ne Ozanlar bakıyor, ne yapayım?
Abi Kıvılcım Dilara'nın ayakkabısını bağlıyor, fark ettin mi?
Selin'cim şimdi ne diyorsun?
Ya resmen kurmaca bu.
Nasıl kurmaca canım?
Bu işte bir gariplik var.
Ya ne garip değil canım. Resmen kızcağız yardım ediyor işte.
Kızcağız mı?
Hala bakıyorlar mı? Tamam. Ama çaktırmayalım. Dönün.
Teyzeciğim.
Efendim?
Poşetleri taşımana yardım edelim mi?
Size zahmet olmaz mı evladım?
Yok olmaz teyzeciğim. Hele Ozan bakıyor. Hiç olmaz değil mi?
Ozan kim o, kim öyle? Kim o?
Hiç hiç. Hiç boş ver.
Hala bakıyorlar mı? Bakıyorlar. Bakıyorlar.
Ya yemin ediyorum bu Kıvılcım değil.
Selin'cim hala huzur evine gitmediklerini mi düşünüyorsun?
Evet, yürüyün hadi.
Ya sen ciddi misin ya? Ciddi ciddi huzur evine mi gireceğiz?
Evet, hem Ozanlar da bizi takip ediyorlar İrem Su, girmek zorundayız.
Ama orada bir sürü yaşlı var. Ben girmem. Aa İrem Sucuğum öyle deme. Kıvılcım ne dedi? Yaşlıya saygı uygarlık belirtisidir. Değil mi Kıvılcım?
Değil Dilara'cığım, ama yine de huzur evine girmek zorundayız. Çünkü ben şu ezikleri şu kadarcık olsun tanıyorsam yalanımı ortaya çıkarmak için o huzur evine peşimizden gireceklerdir.
Kıvılcım of! E peki şey yapsak, böyle bizim gibi gençlerin bulunduğu bir huzur evine gitsek olmaz mı?
Olmaz Dilara'cığım, ama eğer sen biraz daha saçmalamaya devam edersen şu genç yaşında sonsuza kadar huzur içinde uyuyacağın bir uykuya dalacaksın. Yürü o yüzden.
Tamam ya. Of ya inanmıyorum.
Az kaldı Ozan. Birazdan bana karşı savunduğun Kıvılcım'ın yalan söylediği ortaya çıkacak.
Aşkım benim kimseyi savunduğum falan yok. Sadece Kıvılcım'a karşı çok fazla ön yargılı olduğunu ve Kıvılcım'ın değişip iyi bir insan olmuş olabileceğini söylüyorum sana.
Ya ben de sana böyle bir şeyin olmuş olamayacağını söylüyorum. Üf, neyse, göreceksin birazdan yanıldığını. Yürüyün. Affedersiniz. Buraya az önce 3 tane kız geldi. Ne tarafa gittiler acaba?
Kitap okumaya gelen kızlar mı?
Selin, hayatım bak gördün mü ben sana söylemiştim.
Başka 3 kız da olabilir canım. Görmeden asla inanmam. Peki ne tarafa gittiler?
Üst kattalar efendim.
Heh, teşekkürler.
Arkadaşımdı gelen, sesinden tanıdım. Özür dilemek gereği bile duymadan anahtarını evde unuttuğunu söyledi. Sonra alçak sesle bir şeyler konuştular. O da konuşuyordu. Evet, o büyük suskun konuşuyordu. Ağzını açıp bana tek kelime bile etmeyen kadın duydum konuşuyordu. Taşlığa geldiler. Fısıltıyla bir şeyler daha konuştular. Sonra karşı odanın kapısının kapandığını duydum. Bekledim ama merdivende hiçbir gıcırtı, hiçbir ayak sesi olmadı. Demek odaya birlikte girmişlerdi. Tavan arasına çıkmıştır da belki duymamışımdır diye avunmak istedim. Ama kandıramadım kendimi.
Selin'cim, artık inanıyor musun Kıvılcım'a yoksa acaba bu kız da Kıvılcım kılığına girmiş biri mi?
Özür dilemek gereği bile duymadan anahtarını evde unuttuğunu söyledi. Sonra alçak sesle bir şeyler konuştular.
Ya Leyla nasıl olur bu?
O da konuşuyordu.
Hiçbir fikrim yok.
Evet, o büyük suskun konuşuyordu.
Aslında sevinmemiz gereken bir şey.
Ağzını açıp ona tek kelime bile etmeyen kadın durdu, konuşuyordu.
Ama yine de bu işte bir gariplik var. Aynen.
Taşlığa geldiler.
Kızlar dersinizi aldıysanız bir parka gidip simit falan yiyelim.
Sırtıyla bir şeyler daha...
Ne dersiniz?
İyi fikir be abi. Hadi gidelim.
Evet evet gidelim hadi.
Bu işte mutlaka bir gariplik var ama neyse. Gidelim hadi.
Ah işte yalnızlık beni böyle yapan. Gitti mi?
Gittiler.
Of ben de çok sıkılmıştım ama çektiğimize değdi ha. Ozan kesin inanmıştır benim iyi bir insan olduğuma ya.
Ne oldu kızım, bitti mi hikaye?
Yo ne olacak ki?
Ah canım, yoruldun demek ki. Hadi biraz dinlen kızım, daha sonra devam edersin he.
Sen az ye de uşak tut kendine, tamam mı? Bu kadar okuduğuma dua et sen.
Evet Kıvılcım ya, sıkıldım artık, gidelim. 20 dakikada 20 yaş yaşlandım valla. Bunların yanında dura dura bunlar gibi olacağız. Ay Kıvılcım ama ben hikayenin sonunu merak ediyorum.
Merak mı ediyorsun? Ama kendin oku o zaman. Hem sonunda öğrenmiş olursun ha.
Olur tamam. Karnım guruldadı. Açlığım geldi. Açlığım geldi.